Soruyorlar. İskilipli Atıf seninle Bandırma'ya kaç tane kitap gönderdi diyorlar. Sayfa 117'den okuyorum. Şimdi bak, sorulan soruya verilen cevaba dikkat edin. Efendim arz edeyim. Bu adam ile mesleklerimizde muhalefet vardır. Ben Halidi tarikatına bağlıyım. Bu adam ise bütün tarikatları reddeder. Kendisiyle bir düşmanlığım. Ki insan ona ne soruyor? Karşıdaki insan ona diyor ki bu adam seninle Bandırma'ya kitap yolladı mı yollamadı mı? İskilipli Atıf Hoca'nın kitabı gitti mi gitmedi mi? Bu soruya cevap verecek. Fakat bu soruya cevap vermeden önce verdiği cevaba bakın. Ben Halidiyim. Bu adam tarikatçı değil, bütün tarikatları reddeder diyor. Yani şunu söylüyor, ben bunlar gibi değilim ha. Yani beni bunlarla aynı kefeye koymayın. Bunlar tarikatları reddederler. Oysa ben bir tarikatçıyım. Bu defa diyor evimde bir kitap çıktı. Onu da Bandırma'ya gönderirken bana hediye vermişti. Şimdi Ali Haydar Efendi'nin evinde İskilipli Atıf'ın kitabı çıkmış. Diyor ki Cenab-ı Hakk'a hamdolsun ben ondan istifade etmem. Onun ilmi benden aşağıdır. Bakın bugünkülerin dili var ya, bu üstenci dil.